Ne hissettiğimi anlatmaya çalışacağım. İlk defa. Çünkü ilk defa bir şey hissediyorum. Güzeller güzeli Eyşan yıllar sonra ilk defa bu adama bir şey hissettiriyor. Ve o hissettirdiği şeyin adı aşk. Siz hiç...
Söyleyecek her şeyi söyledin zaten.
Siz Eyşan Tezcan, Kenan Birkan'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kenan Birkan, Eyşan Tezcan'ı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
O halde ben de sizi Silivri Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak karı koca ilan ediyorum. Gelini
Öpeceğim tabii. <laughs>
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Gerek var mı?
Gerek var.
<laughs>
Çünkü öyle güzel bahsetti ki aşktan Kenan, ben de bahsetmeliyim aşktan ona. Bitmeyen, tükenmeyen, en iyisini umduran ama en kötüsünü yaptıran o hain, alçak, eşsiz harika aşktan. Bu öyle bir aşk ki onu ilk gördüğüm andan bugüne dek kendime yeminler ettim, kendimle kavgalar ettim ama durmadı, bitmedi. Kendime rağmen ben bu adamı her şeyden ama her şeyden çok sevdim.
Ben de.
Seni değil. Arkada duran gerçek aşkı, Ezel'i. Bu öyle bir aşk ki bu aşk uğruna sevmediğim, nefret ettiğim, tiksindiğim, öldürmek istediğim bir adamla beraber oldum.
Eyşan?
Bu öyle bir aşk ki senin gibi bir katille evlendim.
Eyşan ne yapıyorsun?
En yakın arkadaşı, sevdiği kadını öldüren, benim canımdan çok sevdiğim kardeşimin canını alan bu canavarla evlendim.
Eyşan niye?
Seni sevdiğimi mi sandın? Kimsenin seni gerçekten sevebileceğini mi sandın?